Katılarda basıncı anlatıyoruz.
Şimdi ilk önce yüzey alanı geniş olan kısmı balona sokacağım. Patlamayacak.
Neden patlamıyor peki Sıla geniş alanı?
Çünkü yüzey alanı geniş olduğu için kuvvet dağılıyor. O yüzden de
Eşit dağılıyor. Evet. Şimdi arkadaşlarına göster, sürekli bastır. Balonumuz da Fenerbahçeli. Bastır. Patlamıyor değil mi?
hayır, patlamıyor.
Evet. Şimdi yüzey alanı daha küçük olan tarafıyla bastıracak. Dur şimdi. Eren ne bekliyorsun? Ne olmasını bekliyorsun?
Patlamasını bekliyorum hocam.
Neden balon patlamasını bekliyorsun?
Çünkü hocam sivri tarafını getiriyor, o yüzden orada da kuvvet fazla olduğu için patlıyor.
Güzel. Yüzey alanı dar olduğu için uygulanan kuvvet daha etkili oluyor.
Basınç. Fazla.
Güzel. Bastıralım Sıla. Güzel. Şekilde olduğu gibi patladı. Şimdi geldik Doğa'ya. Doğa da aynısını yapsın şimdi.
Evet, şimdi yüzeyi geniş olan kısmına bastıracağım. Bastırıyorum. Ama patlamıyor. Neden patlamıyor? Çünkü yüzey alanı geniş olduğu için kuvvet eşit olarak dağılıyor. O yüzden patlamıyor. Şimdi dar kısmıyla bastıracağım ve patlayacak şimdi balon.
Bastır. Evet, bas. Aynı kuvvetle bastır zaman alkışlıyoruz arkadaşlarımızı.